Merhaba, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün de sizinle birlikte yani organik yollardan gideceğiz. O da en sevdiğimiz, belki çoğunluğumuzun bildiği veya bilmediği yöntemler veya en sevdiğim benim aloe vera. Bunun faydaları ve yani yüzümüze, saçımıza etkileri, onlardan konuşacağız ve birlikte deneyeceğiz daha doğrusu. Şimdi gelelim <clears throat> öncelikle hani bunun faydalarından ilk sırada nemlendirme etkisi aşırı çok. Yani hiçbir krem bunun önüne geçemez diyebilirim. Yani saç nemlendirmesi olsun, vücut nemlendirmesi olsun, her şeyde birebir yani etki. Çoğu insan bunun meyve tarzında hani bunun sarı zehri var. Böyle yani kullanılmaması gereken kısmı. Onu akıttıktan sonra yiyen insanları da ben gördüm bunu. Bayağı yani çerez gibi. Şimdi gelelim bunu ilk önce makas demir olan veya bıçak demir şeyler yani mümkün değil. Plastik veya ağaç veya yani bunlar da yoksa kendiniz kopartıp almanız daha iyi. Neden? Çünkü bu aldığımızdan sonra kalan kısmına zarar gelmesin diye. Hani demir de dokunduğu zaman yani buna iyi gelmiyor. Uzamasına, hani büyümesine falan. Mesela bu da bayağı ben bunu 5-6 yani dalını kopartıp kullandım. Yani ilk geldiği zaman çok yani küçücüktü böyle. Çok da büyük yani aloe vera değildi. Tabii ben <laughs> büyütmedim. Annem sağ olsun. O yani yetiştiriyor çiçek falan. O yüzden şimdi sizinle birlikte bunu alt kısmından kesmeye deneyeceğiz. Birlikte dikkat ederek illa damarlarına zarar getirmeden aynen böyle aldık. Bıçağımız artık şu anlık gereksiz. Bunu kestik. Aynı bu şekilde oluyor, görüyorsunuz. Şimdi burada sarı kısmı şuna akacak normal olarak. Hani mecbur. Buna çok büyük geldi aslında da. Bekleyelim, böyle tutalım. Biz bunu bekletene kadar gerekli eşyalarımızı buraya koyalım, getirelim. Sonra tekrardan bunu yapım aşamasına geçeceğiz. Evet, gelelim şimdi. Gördüğünüz gibi sarı zehir kısmı, yani kullanmamamız gereken kısmı aktı. Zaten 15-20 saniye, yani en fazla 1 dakika bile bekletseniz yeter yani akıtmanız için. Çünkü böyle çok bekletmenize gerek yok. Hazırda olan şey.
Ve illa dik tutarak böyle aynı benim yaptığım gibi, hani yatık falan değil de normal bunun şeyi çıkması için yani dediğim gibi dik tutulması gerek. Şimdi gelelim böyle alalım ki aşağıya bizim kullanmamız gereken kısımlara da gitmesin. Evet. Ay inatçı. Evet. Ve bu arada böyle videoların devamı için abone olmayı ve abone olduysanız da beğeni yapmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Ve çok memnun olurum. Şimdi aynı şekilde böyle bakın. Zaten çok kolay. İçinde jelimsi böyle jel kıvamında şey var böyle beyaz kremsi. Bunu biz şimdi birlikte sizinle keseceğiz şu şekil. Elinize dikenleri falan şey gelebilir. Dikkatli davranmanız gerek. Aha. Bakın bir taraf böyle açıldı. Şimdi ikinci tarafta aynı şekilde keseceğiz. Evet. Evet. Şimdi böyle açıyoruz. Açtık. Şimdi bunu alacağım. Böyle bir yani cam veya tabak, siz de aynı şekilde. Ben bunu şu şekilde alıyorum mesela. Şimdi alıp bitirdikten sonra size de göstereceğim. Siz de yani göreceksiniz birlikte. Evet. Ve bu kısmını da hemen atmıyoruz çöpe. Bunu da şimdi göstereceğim size. Bunu da yani boşu boşuna israf etmemize gerek yok. Dikenlerden arındırıyoruz etraftaki. Evet.
Hiçbir sivilce kremi, hiçbir yani losyon falan illa şey demenize gerek yok. İlk önce mide ve bağırsağınız yani sağlamsa, tabi bunun hakkında da bir tane bildiğim bir yani etkili bir kür var. Onu da bir sonraki videoda belki paylaşırım. Yani mide bağırsak temizse önemlisi bunu sürmeniz bile yeterli yüzünüze. Ne varsa yani temizler, nemlendirir, bir de parlatır yüzünüzü baya baya böyle. Zamanla fondöten falan kullanmanıza da gerek olmayabilir. O kadar yani etkeni çok güçlü. Esas olarak zaten Kore, Çin tarafları, Tayland tarafları seve seve en çok kullandığı her üründe, mesela makyaj ürünleri olsun, kozmetik ürünleri olsun, aloe vera hep kullanılan bir şey onlarda. Mesela şimdi bunu biz aldık. Bakın böyle göstereceğim. Şimdi bunun da içinden şöyle çıkarttık. Şu kıvam. Beyaz böyle kremsi gördüğünüz gibi. Şimdi bunu iyice, isterseniz bunu blender varsa onunla da yani çırparak parçalayabilirsiniz içindekini. Veya üşenmezsiniz tabi. Aynı bu şekilde çatalla falan karıştırarak kullanabilirsiniz. Şimdi hani atmayalım dediğim kısım var ya, bu kabuk kısmı. Onu kullanacağız önce. Hani yüzünüzü önce iyice temizlemeniz lazım. Çünkü gözeneklerinizde falan açıklık yani kalmaması. Vücudunuza bile sürebilirsiniz. O kadar etkili yani. Sürdükten sonra saçınızda da mesela yarım saat, 40 dakika falan bekletebildiğiniz kadar hani saklayabilirsiniz. Sonra iyice normal yıkadığınız tarzda yıkayabilirsiniz. Şimdi bunu alıyorum. Hani şu an ben size bunu o kadar anlatamam ama belki ama nimet gibi bir şey yani anladığınız nemlendirici konusunda. Gördüğünüz gibi böyle iyice yediriyorsunuz. Sür anam sür yani. Ay çok sürdüm, ay az sürdüm demenize gerek yok. Bol bol keseden sürebilirsiniz. O kadar iyi bir şey yani. Böyle.
Avuç içi olsun, üstü olsun, bacaklarınız olsun, hani vücut kısmınız olsun, her yere sürebilirsiniz dediğim gibi. Her yerde saçınızı dahi dediğim gibi çok etkeni çok yüksek. Ben şimdi bunları böyle koyuyorum. Normal olarak ben bunun kurumasını beklerim. Şu an videoda olduğum için sizi de bekletmek istemiyorum. Şu anlık üstümdekiler kalsın. Şöyle bir şey göstereceğim. Önce yüzümü sizin önünüzde iyice temizleyeceğim. Ve fırça ile bunun sürülüm şeklini ben de size göstereceğim. Veya saçınıza da zaten gösterdiğim bu krem kısmını şu güzelce parçaladıktan sonra, yani dediğim gibi blenderdan falan kendiniz veya iyice çırparak yaptığınızdan sonra saçınıza güzelce uçtan uca kadar uzun uzun tarzda böyle sürüyorsunuz. Topluyorsunuz, öyle hiçbir şey yapmıyorsunuz. Bitti. Ne bunun içine başka bir şey ekliyorsunuz, ne yani ne diyeyim, ihtiyaç duyulursa kendi isteğinize göre bir kaşık Hindistan cevizi yağı ekleyebilirsiniz. Ama o da olsa olur, olmazsa olmaz tarzı. Normalde yani kendisi çok çok yani başarılı, tek başına bile yani çok etki yaratabilir derecede. Şimdi gelelim bir tane böyle fırça yüzümüz için kullanmamıza. Ben bak istemediğim şeyler böyle fazladan geliyor bana. İstediğim zaman sanki dünyanın ahırı. Evet. Aynen böyle temizliyoruz. Güzelce. Sonra alıyoruz bunu. Şu mesela boyun kısmınızda, hani bayanlarda göz veya boyun, alın kısımlarında, erkeklerde de fazla yani kullanabilirler. Hani çizgiler, kırışıklıklar falan var ya, onları bile yani ama düzenli kullandığınız zaman, mesela bir haftada kullandım, o bir hafta kullanmadım, sonra yine kullanırım falan değil. Her haftada en az 2 defa, 3 defa yaptığınız zaman güzel etkisini alabilirsiniz. Yani bir aydan sonra zaten 1,5 aydan sonra faydalarını görmeye başlıyorsunuz. Mesela benim şu saçlarım bile önceden hiç yani kıl kuyruk kadar da hissetmiyorum. Benim saçım bu kadar kalın falan diye. Çok yani bazı sağlık problemlerimden dolayı dökülmeler oldu tabii zamanında.
Sonrasında kardeşimle beraber kuaförcülük yaparken kendim kesmekle buldum. Dedim çareyi yani düzeltmek için böyle yapayım dedim en azından. Ama sonra bu aloe maskesini yaptım saçıma veya yani keratin yaptırıyorsunuz ya parlak düz görünümü için. Aynı etkiyi bu da verebiliyor mesela. Yapıyorsunuz maskeyi, yıkıyorsunuz. Fön çekmiş gibi değil de fönü yukarıdan tutarak şöyle tarayarak kuruttuğunuz zaman saçınız zaten aynı böyle parlak düz yani olabiliyor. Bir de yaptığım yine bir saç maskesi var zaten. Onu da bir ara sizinle paylaşırım. Baya baya etkili. İkisiyle ben gayet de yani olmayan şuradaki bebek saçlarım bile yani çıkmaya başladı diyebilirim. Olmayan yani yok saçlarım bile. Şimdi yüzümü sildiğime göre bakın. Şöyle abandırdığınız zaten böyle geliyor. Aslında hani bunları küçük küçük yani kabukları küçük küçük parçacıklara parçalayıp yani kolunuzun yani rahat olabileceği kadar yüzünüze aynı bundan da sürebilirsiniz. Benimki şu an onlar büyük oldukları için biraz fırça ile de göstermek istedim size. Aynı böyle güzelce siliyorsunuz. Gayet de başarılı. Hani düşünüyorsunuzdur şimdi veya kaşınma ve rahatsız edici bir şeyler olabilir mi? Kafasında sorular olan da olabilir. Ama asla öyle bir şey yok. Çünkü normal yani organik bir şey olduğu için yeşillik sonuçta bu da. Hani zararı bir şey yok yani yan etkisi yok bildiğim kadarıyla. Ben kullandım. Etrafımda bildiğim 2-3 insanda da gördüm kullananlarda. O yüzden hiç yan etkisini falan görmedim bu ana kadar. Faydasını biliyorum çok ama zararlarını daha görmedim bu saate kadar. Koronavirita derken aloe verita diyordu Kerimcan Durmaz bir zamanlar galiba.
Corona Veneta.
Var dendi.
Onun dediği gibi aloe verita. Ama var dendi. Şimdi iyice istediğiniz kadar sürün. Kuruyor ya, tekrar izinden yine sürebilirsiniz bunu. Aynı böyle. Ha, sürdüğünüz zaman böyle jel, hani yumurta beyazı oluyor ya, onu çırpıp sürdüğünüz zamandaki böyle hissi veriyor size. Sürdüğünüz zaman böyle hani yüzünüz geriliyor hissi oluyor ya, aynı o oluyor sizde de. Hani bu aloe vera ile. Böyle sildim.
Sürdüm daha doğrusu. Şimdi bunu koyacağım. Normal olarak ben bekleteceğim de şu an ben yüzümü bekleteyim, kurusun ve yıkayayım, geleyim. Sizinle tekrardan hani göstereceğim, paylaşacağım. Evet, şimdi geldim. Kuruttum, iyice yıkadım, geldim. Gördüğünüz gibi böyle pürüzsüz bir dokunduğunuz an çok güzel. Yüzümde de aynı şekilde, hani gördüğünüz kadar ben de kusursuz değilim. Kusurlar falan var zaten. O da zamanla kayboluyor. Uğraşıyorum daha doğrusu. Şimdi gelelim bu aldığımız hani bu beyaz jel var ya. Ben bunu daha sonra kullanmam için bir kaba koyacağım. Kapağını kapatarak dolapta saklayabilirsiniz siz de. Hani istediğiniz zaman vücudunuza, hani yüzünüze, saçınıza kullanabilmeniz için. Etkisi kaybolmuyor. Saklayabilirsiniz bozulmadan güzelce. Ve şimdi gelelim videomuzun da yine sonuna geldik. Umarım hoşunuza gitmiştir. Size fayda sağlayacak bir video olmuştur. Daha doğrusu daha ileride size nelere ihtiyacınız var? Mesela ne için? Saç için, yüz için. Hani kullanmada maskeler olsun veya şampuanlar, şampuanların maskeleri olsun, markaların mesela. Onları da yani yüz için bile maskeler birlikte yapabiliriz. Siz sadece yeter ki isteyin yani. Yorumlarda belirtseniz gerisini ben yani bana uygun olan bir kendimde işe yarayan şeyleri sizinle birlikte paylaşabilirim. Birlikte deneyebiliriz. Şimdi ise videomu beğenmeyi ve yorum yapmayı tabii ki unutmayın. Ama abone olmayı da unutmayın. Abone olanlar da dediğim gibi yorumlarda aktif olsanız, beğenilerde aktif olsanız daha çok ben şu an bile yani içim kıpır kıpır daha mutlu olabilirim sizin yani bana olan katkınızdan. Ben size verdiğim kadar sizden de bu kadarını isteyebilirim sadece. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. İyi günler dilerim. Görüşmek üzere. Bay bay.